Daha önce Oyak Yatırım Doğuş Otomotiv'in 2025 yılına dair temettü beklentisini paylaşmıştı. Ben de bunları size bir başka videoda iletmiştim. Şimdi 4 ayrı aracı kurumdan daha Doğuş Otomotiv için 2025 yılına dair temettü beklentisi açıklandı. Oyak Yatırım'la beraber hepsini 5 ayrı aracı kurumu hep birlikte irdeleyelim. Gelin bakalım beklenti ihtimallerini hep birlikte yorumlama şansımız olsun. Hep birlikte yorumlayalım. İş Yatırım ilk aracı kurum Doğuş Otomotiv'in 2025 yılında %119.21 temettü dağıtma oranı ile %27.26 temettü verim oranı ile hisse başına 52 lira 94 kuruş ödeme yapacağını beklediğini açıklamış. İş Yatırım genellikle başka videolarda da söylüyorum, temettü beklentilerinde hep yüksek hedefler koyuyor. Şimdi hem Doğuş Otomotiv'i değerlendirelim temettü beklentisini, hem de İş Yatırım'ı bir bakalım. Gerçekten dediğim gibi mi değil mi? Gerçekten ben de bilmiyorum. Şimdi hep birlikte bakalım. İş Yatırım'dan sonra Şeker Yatırım geliyor. Şeker Yatırım %45 dağıtma oranı ile temettüyü dağıtacağını, Doğuş Otomotiv'in temettü verim oranının %7,5 olacağını ve 14 lira 56 kuruşluk ödeme yapacağını hisse başını beklediğini açıkladı. İş Yatırım ne demiştik? Hisse başı 52 lira 94 kuruş. Şeker Yatırım'ın beklentisi ne? 14 lira 56 kuruş. Deniz Yatırım'a geçelim. Deniz Yatırım ise hisse başına 20 lira 7 kuruşluk bir temettü beklentisinde. Temettü verim oranı ise %9.90 diyor Deniz Yatırım. Ünlü & Co %10.40'lık bir temettü verim oranı ve 20 lira 39 kuruşluk bir temettü miktarı bekliyor. Oyak Yatırım'ı daha önce söylemiştim başka bir videoda. 19 lira 92 kuruşluk temettü verim oranı tahminini yapmamış. 19 lira 92 kuruşluk bir beklentisi var. Şimdi o zaman şöyle bir bakalım tekrar. Oyak Yatırım 19.92, yaklaşık 20 lira bekliyor. Ünlü & Co 20.39, 20 lira 39 kuruş. Ünlü & Co ile paralel gitmiş Oyak Yatırım, yaklaşık 20 lirada devam ediyoruz. Deniz Yatırım 20 lira 7 kuruş, 20 lira devam ediyor 3 aracı kurumdan. Şeker Yatırım 14.56'ya düşüyor. İş Yatırım 52 lira 94 kuruş. Yani burada ayrışanlar İş Yatırım 52.94, Şeker Yatırım 14 lira 56 kuruş. Diğer 3 aracı kurum 20 lira civarında bir temettü miktarı bekliyorlar. Şimdi o zaman İsterseniz hep beraber bir temettü geçmişine bakalım. 2005, bir kere Doğuş Otomotiv tabii ki düzenli bir temettü ödeyen hisse, düzenli bir temettü hissesi, bunu sürdürmeye devam edecek gibi görünüyor. 2005'te %8.80'lik bir temettü verim oranıyla temettü dağıtmış. 2006'da %4.13, 2007'de %0.99, 2008'de %4.49, 2009, 2010, 2011'de dağıtmamış. 2012'de adeta acısını çıkarmış. %9.55 temettü verim oranı var. 2013'te %8.23. Bu arada şöyle bir şey de diyebiliriz. Belki 2008'de %4.49'da iyi bir temettü verim oranı var ama 2008'de bir durmuş ve durduktan sonra 2012'de başladığında gerçekten ciddi bir temettü verim oranıyla çok ciddi bir temettü hissesi oluyor Doğuş Otomotiv. 2012'de %9.55, 2013'te %8.23, 2014'te %11.48, 2015'te %4.47'ye düşmüş yine. 2016'da %10.60, 2017'de vermemiş, 2018'de %8.51, 2019'da %6.29, 2020'de vermemiş, 2021'de iki defa vermiş, %4.94, %5.11, 2022'de iki defa vermiş, %7.99, %2.81, 2023'te 3 defa vermiş, %6.83, %3.5, %2.14 temettü verim oranlarıyla. 2014'te, 2024'te ise iki defa verdi son verdiği temettüler. 19 Nisan 2024'te %10.52, 2 Eylül 2024'te %4.18 temettü verim oranları ile 19 Nisan'da verdiğinde 36 lira 81 kuruş net, 2 Eylül'de verdiğinde 9 lira net ödeme yapmıştı. Yani ikisini topladığımızda 2024 yılında 45 lira 81 kuruşluk bir ödeme yapmış hisse başına net 45 lira 81 kuruş toplamda 2024 yılında ödediği temettü bu. Şimdi 20 liralık ortalama bir beklentiye baktığımızda 2024'e göre tabii ki düşme görüyoruz. Bir tek iş yatırımda 52 lira 94 kuruşla bir önceki sene 2024'de son temettüye göre daha yukarıda bir beklenti olduğu aşikar. Ama şeker yatırım 14.56'ya düşürüyor. İşte Deniz Yatırım 20 lira 7 kuruş, Ünlü & Co 20 lira 39 kuruş, Oyak Yatırım 19 lira 92 kuruşla son yılın 45 liralık temettüsünden daha düşük bir, hatta yarı yarıya hemen hemen bir temettü miktarı beklentisi içinde görünüyor. Şimdi Doğuş Otomotiv'in karlılığına bakalım. Niye düşmüş beklentiler? 2024 yılının 9 aylık döneminde net dönem karı 5 milyar 967 milyon 761 bin Türk lirası. 5 milyar 967 milyon, 6 milyar diyelim. 2023'ün 9 ayında, yani mukayese etme şansı olsun diye aynı dönem aralığı 22 milyar 198 milyon 316 bin. 6 milyardan 22 200'e, daha doğrusu 22 200'den 6 milyara düşmüş. Karlılığı %73 azalmış. Dönemsel olarak baktığımızda %73'lük karlılığında bir düşüş var. Bu düşüş illaki temettüye yansıyacak. 45 lira net ödeme yaptı demiştik hisse başına 2024 yılında iki defa da toplam 45 lira ödeme yapmıştı. Bu sefer 20 liralık tahminlerin gerçekleşme olasılığı var. Ciddi bir karlılık düşüşü var ama Doğuş Otomotiv'in bir temettü hissesi olması sebebiyle temettü vermekten vazgeçeceğini pek düşünmüyorum şahsen. Verecektir ve daha düşük miktarda verecektir diye düşünüyorum. Aracı kurumlar da iş yatırım hariç benzer bir beklenti içine girmiş. 3 aracı kurum 20 lira civarında bir beklenti paylaşmış. Şeker yatırım 14.56 diyor. Yani 20 lira civarında bir temettü artı eksi olarak bekleyebiliriz diye düşünüyorum ben de. Ama Doğuş Otomotiv'in ne kadar temettü vereceğini tabii ki Doğuş Otomotiv'in açıklamasıyla hep birlikte öğreneceğiz.